Popüler psikolojide örtülü depresyon olarak da adlandırılan maskeli depresyon, kadınlarda daha yaygın olarak görülür. Bu depresyona gülümseyen depresyon da denir. Elem, keder ve hüzün gibi diğer depresyon belirtileri yoktur. Kişi günlük işini yapıyordur, neşelidir. Ama organ diliyle yaşıyordur depresyonu. Bizim kültürümüzde çok fazla kadınlarda vardır. Atipik depresyon yaşayan erkeklerde ise öfke ortaya çıkar. Oysa depresyon yarası içinde bir hastalıktır. Yaşamayan bilemez. Toplumsal önyargılar nedeniyle insanlar depresyonu bastırıyor. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan, depresyon ve çeşitlerine ilişkin değerlendirmede bulunarak kadın ve erkeklerdeki farklılıkları şöyle anlattı. Depresyonda sekiz ana belirti vardır. Klasik depresyonda kişi depresif bir duygu durumuna sahiptir. Hiçbir şeyden tat ve zevk almamaktan şikayetçidir. Bu iki ana belirti önemlidir. Diğer belirtilerde uyku bozukluğu ve iştah bozukluğu ortaya çıkabilir. Bunlar da zaman zaman artar, bazen de çoğalır. Kişide enerji azalması olur. Depresyonun diğer belirtilerinden biri de ölüm düşüncesidir. Günde on defa ölümü düşünebilir. Bir de kişide ilgi azalması olur. Hayata, normal rutine, günlük alışkanlıklar ve normal günlük aktivitelere karşı ilgisi azalır. Dikkat ve konsantrasyonda azalma, anlama ve algılama yavaşlığı ortaya çıkar. Hafif minör depresyonda iş verimliliği aksamıyor. Hafif minör depresyon denilen depresyondan da bahseden Profesör Doktor Nevzat Tarhan sözlerine şöyle devam etti. Kişi mutsuzdur ama kimi zaman bazı şeylerin tesiri olmaz. Ama üç ay içinde mutlu olduğunuz zaman mı çok, mutsuz olduğunuz zaman mı çok diye sorulduğunda kişi mutsuz olduğu zamanların daha fazla olduğunu söylerse minör depresyon denir. Kişi hafif depresif ruh hali içinde olur. Hiçbir şeyden zevk alamıyor ama iş gücü verimliliği aksamıyor. Bunlar yaşam kalitesini bozan bir şeydir. Gülümseyen depresyon kadınlarda daha çok görülür. Atipik ya da popüler psikolojide örtülü depresyon da denilen maskeli depresyonun yaygın olarak görüldüğünü ifade eden Profesör Doktor Nevzat Tarhan şu ifadeleri kullandı. Bu depresyona gülümseyen depresyon da denir. Kişi organ diliyle yaşar. Elem, keder ve hüzün gibi diğer depresyon belirtileri yoktur. Kişi günlük işini yapıyordur, neşelidir ama organ diliyle yaşıyordur depresyonu. Bizim kültürümüzde daha çok kadınlarda vardır. Atipik depresyon yaşayan kişi sık sık doktora gider, muayeneler olur, bir şey çıkmaz ama arka planda mutsuz, depresif bir durum vardır.
Depresyonu doğrudan ifade edemez. Duygu körlüğü ortaya çıkabilir. Bu kişiler genellikle duygu ifadesini yapamıyor ve duygular ters ifade ediliyor. Erkek ise depresyonu öfke şeklinde yaşar. Burada da erkek işini yapar, koşturur, güleceği zaman güler ama çok öfkelidir. Öfke şeklinde yaşar depresyonu. Kişi her şeye kızar. Bu kapının eşiği niye burada diye, domatesi niye böyle iri iri doğradın diye bahaneler üretir. Genellikle çevresindekiler bu kişilerden korkar, şiddet eğilimli olurlar. Bu kişiler depresyona girdiği zaman öfkeliliği artar. Bu da maskeli depresyonlardan biridir. Bazı erkekler ise depresyonu zayıflık olarak görür. Gülümseyen depresyonda kişinin iç dünyasında fırtınalar vardır. Gülümseyen depresyonda kişinin neşeli görünmesine karşın iç dünyasında hüzün ve karmaşa yaşandığını kaydeden Profesör Doktor Nevzat Tarhan durumu şöyle açıkladı. Kişi gayet neşelidir, gülüyordur. Fakat tamamen dışarıya karşı güçlü rolü oynuyordur. İç dünyasında müthiş bir savaş ve mahşer vardır. Gülümseyen depresyon dediğimiz durumlarda kişi neşeli, canlı ve enerjiktir. Bu kişilerin depresyonda olduğuna inanamazsınız. Ancak iç dünyalarında fırtına vardır. Beyinlerinde fırtına vardır. Öyle ki bu tip kişilerde kalp krizi geçirme riskleri yüksektir. Erken yaşta ani ölümler görülebilir. Böyle kişilerin ardından genellikle çok neşeliydi, espriler yapardı, herkesi güldürürdü diye konuşulur. Atipik depresyonda beta dalgası yüksek çıkar. Gelişen teknolojiyle beraber beyin görüntüleme sistemleri sayesinde beyindeki hareketler gözlemlenebilir. Amerikalı meslektaşlarımız beyin üzerinde yeni bir yazılım geliştirdi. Yeni bir veri tabanı oluşturdu. Beyinde hızlı alfa, beta, teta, delta gibi dalga grupları vardır. Beyin haritalamasının en yaygın metodu bu. Kişinin beyin fonksiyonu dalgasını ölçtüğümüz zaman bazılarında beta dalgası yüksek çıkıyor. Beta dalgası yüksek çıkması beyinlerindeki enerji akışı ve bilgi akışının hızlandığını gösteriyor. Beyin serotonin maddesini tutamadığı için azalıyor. Kişi böyle durumlarda dışarıya güçlü rolü oynuyor ama beyinde depresyon vardır. Alzheimer olduğunu sanıyor ama değil. Vücudumuzun en uzun sinirinin vagus siniri olduğunu kaydeden Profesör Doktor Nevzat Tarhan şöyle devam etti.
Bu sinir bütün organlarla bağlantılıdır. Bütün organlardan beyne mesaj gider. Hangi organ yavaş çalışıyor, hangisi hızlı çalışıyor, hangisinde ritim bozukluğu var. Beyne mesaj gidiyor. Beyin onu alır, kimyasal yolla rahatla, sakin ol mesajı gönderir ve organlar rahatlar. Tedavide özellikle vagus stimülasyon diye bir sistem vardır. Vagus sinirini uyararak beyni tedavi etmeye çalışır. Epilepsi tedavisinde de kullanılır. Beynimizde müthiş bir sistem bulunuyor. Vücudumuzda dünyanın etrafında dönmeye yetişecek kadar sinir ağı var ve beyinde bunlar birbiriyle devamlı konuşuyorlar. Depresyonda bu sinir ağlarındaki kimyasal iletim maddesi serotonin, dopamin, noradrenalin azalıyor. Kişilerde bunlar azaldığı zaman beyinde kavrama, algılama, anlama azalıyor. Örneğin unutkanlık şikayetiyle gelen bir kişide bakıyorsunuz, unutkanlığı depresyona bağlı sekonder unutkanlık. Yani kişi Alzheimer değil. Kişi Alzheimer olduğunu sanıyor ama değil. Beyin depresyonda olduğu için artık enerji akışı yavaşladığı için anlama, kavrama ve algılamayı yeterli yapamıyor. Unutkanlık şeklinde geçirilen depresyon da bu atipik depresyonlardan birisidir. Depresyon tedavi edildiği zaman kişinin unutkanlığı da düzeliyor. Beyindeki stres unutkanlığa yol açabilir. Profesör Doktor Nevzat Tarhan kimi zaman unutkanlığın sebebinin beyindeki stres hormonu olduğunu ifade ederek sözlerine şöyle devam etti. Kimi zaman stres hormonu çok salgılanıyor. Beyinde kronik stres var. Depresyon ilaçlarıyla beyin rahatlıyor ve unutkanlık azalıyor ya da ortadan kalkıyor. Unutkanlığın sebebi atipik depresyon olabiliyor. Atipik depresyonlar depresyonu yaşıyor duygu olarak, ifade olarak ters ifade ediyor. Depresyonu yaşamayan bilmez. Özellikle depresyon hakkında toplumsal önyargılar bulunuyor. Hastalar bu durumdan çok etkileniyor. Depresyon yarası içinde bir hastalıktır. Yaşamayan bilmez. Toplumsal önyargılar nedeniyle insanlar depresyonu bastırıyor. Toplum olarak onlara ifade ettirmiyoruz. Onlar da böyle yaşıyorlar. Kişiler baş edemiyorsa ya da yaşam felsefesi o konuda müsaitse çok rahatlıkla intihar girişiminde bulunabiliyor. Depresyonda olan kişileri anlamanın zor olmadığını kaydeden Profesör Doktor Nevzat Tarhan şu bilgileri verdi. Daha önce hiç ölüm sohbeti yapmazken bu kişiler ölümden söz ederler ya da uzun bir yolculuğa gidecek gibi hazırlık yaparlar. Vedalaşıyorlarmış gibi davranırlar. Gülümseyen kişilerin biz depresyonda olduğuna inanmayız. Kişinin depresyonu varsa, ölümle ilgili söylemlerde bulunuyorsa, vedalaşıyorsa, böyle konuları çok sorguluyorsa ve araştırıyorsa hemen bir uzman yardımı almak gerekir.
Yetişkinlerde olduğu kadar çocuklarda da depresyon görülebilir. Özellikle dikkat sorunu olduğundan şüphelenilen çocuklarda atipik depresyon ortaya çıkabilir. Çocuklarda duygularını ifade etme becerileri gelişmemiştir. Ben şu an buna üzüldüm diye ifade edemezler. Eğer ailede baskıyla yaşayan bir çocuksa çocuk davranışsal olarak yaşar. İdrarını kaçırır, eşyalara zarar verir. Okul reddi vardır. Çocuk ters kimliğe girer. Cinsel kimlik bozukluğu yaşıyorsa arkasında depresyon bozukluğu vardır. Anne baba kızıyor, o da tamamen bilinç dışı bir hareketle rahatlatıyor kendini. Ders çalışmaya çok önem veren anne babaya karşı tembellik şeklinde yaşayan çocukluk depresyonu vardır. Çocuk mutlu değildir. Çocuk ders çalışmıyordur. Ders çalışmama ve okul reddi ile kendini ifade eder. Buna davranışsal uyum bozukluğu diyoruz. Yetişkinlerde davranış bozukluğu dediğimiz durumlar çocuklarda atipik depresyon bozukluğudur. Onları değerlendirirken çoğu zaman tedaviyi göz önünde bulundurarak onun depresif olmasına sebep olan nedenler araştırılır. Çocukluk travmaları olup olmadığı araştırılır.